Arkadaşlar merhaba. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şimdi bugün beklediğim gün geldi. Craft Survival üçüncü bölüm. Ama ama adayı genişleteceğim arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar ilk yapmam gereken şey şu. Hemen görmüş olduğunuz buradaki toprakları toplayacağım arkadaşlar. Adayı genişletirken bana engel olmalarını istemiyorum çünkü. Arkadaşlar ben bir de bu buraya küçük değişiklikler yapacağım. Ben onları yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şuradaki tahtaları aldım. Toprakları temizledim şimdi. Tamam, şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hemen bu itemlerimizi aldık. Şimdi arkadaşlar yapmam gereken şey şu. Yani bir tane taş balta yapmam lazım. Ama taşım ya var mı? Yok. Arkadaşlar ben bir balık tutup durun. Ben, ben bir ben, ben bir balık tutup bir de, bir demir balta yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hemen bir demir baltamı yaptım şimdi. Adayı genişletmeye başlayalım. Her yönden on blok genişleteceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi durun arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş. Arkadaşlar ben bu alanı ben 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 diğer alanları da hazırlayıp geliyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle alanımızı yaptım. Bence çok güzel oldu. Şimdi şu ara kısımları da arkadaşlar kapatalım hemen.
Şimdi arkadaşlar hemen şöyle geldim. Buradan da birkaç blok ilerleyeceğim şimdi. Arkadaşlar bu, bu, bu arada bu, bu videoyu bu videonun ta, ta, tamam yüksek ihtimalle bu adayı genişleteceğim. Çünkü ger gerçekten arkadaşlar bir, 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 bir önceki bölümde ağacı yetiştireceğim diye o kadar uğraştım ki ağacı yetiştirip büyüteceğim diye var ya bütün zamanım bütün emeğimi ona harcadım bildiğiniz. Aa bu ne? Ha, balık. Balıkları, tavukları pişirmişim. Hacıyı da çarşıya göndermişim. Neyse arkadaşlar ben burayı da bitirip geliyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi alanı bitirdim. Bakın harika oldu. Bu kısmı arkadaşlar bir, bir, bir sonraki bölümü tarla yapacağım. Ya bu kısmı ağaç dikme alanı yapacağım. Bu kısma tarla yapacağım arkadaşlar. Ha, şimdi arkadaşlar ağaç dikme alanı için bize biraz daha toprak lazım ve arkadaşlar ben diğer toprak topladım. Ha, sekiz. Tamam. Öyle arkadaşlar rastgele yerlere toprak koyacağım şimdi. Bakın mesela ilk bölgem burası. İkinci bölgem burası. Üçüncü bölgem burası. Dördüncü bölgem burası. Beşinci bölgem burası. Altıncı bölgem burası. Yedinci bölgem burası. Sekizinci bölgem ise burası arkadaşlar. Şimdi buraya arkadaşlar hemen ağaç ekmem lazım birkaç tane. Ne de dur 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 arkadaşlar. Burada bir simetrisizlik bir müziklik oldu. Şimdi arkadaşlar burayı bir simetri haline getireceğim. Şöyle şunu şuraya. Bunu buraya. Buraya da bir tane yine toprak lazım da. Yok ya oraya toprak olmasın. Tamam arkadaşlar böyle bir alan oldu. Şimdi bitkilere tıklayıp buradan ağaçlarımızı alıyoruz ve ekmeye başlıyoruz.
Şimdi arkadaşlar diyeceksin ki abi niye ağaç yetiştiriyorsun burada, ne gerek var? Arkadaşlar bu ağaçları yetiştirme sebebi, en büyük en büyük yetiştirme sebebim şu. Arkadaşlar bakın bu ağaçlar büyüyünce, aynen bu ağaçlar büyüyünce bize odun gelecek ya. Bir, bir de ben de bu, bu, bu alanın etrafını çitle kaplayacağım. Böylece düşmeyeceğim. Yam akıllıca bir fikir. Ekelim. Şimdi arkadaşlar bakın. Sadece bir oduna ihtiyacım var. Aynen tamam. Şöyle arkadaşlar bunu yapıyorum. Buraya koydum. Bakın. Durun. Bakın. Anladınız mı arkadaşlar taktiği? Bakın. Durun bir daha göstereceğim. Ne koysam. Neyse arkadaşlar bakın. Bakın böyle bunların şeylerinden, fidanlarından. Bakın yine bu büyüdü. Bu, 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 bunların fidanlarından arkadaşlar. Kemik tozu üreteceğim. Diğerlerini de büyüteceğim de. Diğerleri büyümüyor. Ne oluyor abi? Niye diğerleri büyümüyor? Bu kadar mı? Cidden. Oğlum bunda, abi bunda fidan gelmedi. Arkadaşlar ben, ben, ben bunların niye büyümediğini anladım bakın. Şu, şunu şuraya koymam lazım. Bu, bu, bu toprağı buradan alacağım. Buraya koyacağım. Buraya, bunu buraya yerleştireceğim. Bu, bu, bunu buraya yerleştireceğim. Bunu da gidip buraya yerleştireceğim. İzleyin şimdi arkadaşlar. Bakın nasıl büyüyorlar. Hadi durun. Çok merak ediyorum. Şimdi büyüyecekler mi? İzliyoruz arkadaşlar. E neyse arkadaşlar ben bunları ben bunları büyütüp geliyorum. Arkadaşlar taktiğim işe yaradı. Görmüş olduğunuz gibi bir tane kemik tozu bastım. Buna ve bu da büyüdü. Bakın bu da büyüdü. Buna da kemik tozu bastım. Arkadaşlar dört tanesini kırdım, böyle dört, dört tarafa ektim ve büyümeye başladılar. Hemen gidip bunları hemen şöyle yapalım. Bu da büyüdü. Ta işte bu arkadaşlar, istediğim şey bu.
Şimdi arkadaşlar yapmam gereken şey bu, bu bunu bir iki kere te tekrarlayıp geliyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kırk bir tane tahta toplamıştım. Şimdi birazdan çevirdim, o yüzden azaldı. Bakın. Gerekmeyeceğim arkadaşlar çünkü çok hızlı büyüyorlar. Yetişemiyorum. Arkadaşlar şimdi bakın bunu da bak bu kırk sekizde çubuk üreteceğim sadece arkadaşlar. Gerek olanlarıyla çit üreteceğim. Çit yazalım hemen. Bir tane ürettim arkadaşlar. Devam edeceğim. Oldu arkadaşlar. Şu yirmi dokuz çiti kullanmayacağım. altmış dördü kullanacağım. Durun. Başlıyorum o zaman arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bunlar oldu. Ben birazcık daha çit, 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 çit üretip geliyorum. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir altmış dört çit daha topladım. Hemen şunları koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar siz bunu on beş dakikada izleyip izliyorsunuz ama yarım saatimi aldı. Şu, şu an bildiğiniz yarım saat geçti ya. Çok fazla yaptım ya. Of, odunum gitti. Dur, durun bari arkadaşlar. Şurayı da bir tamamlayayım. Arkadaşlar çok fazla yaptım ya. Aman. Bu kadar çok yapmasaydım keşke. Arkadaşlar o kısmını, o kısmı şu, ne koysam. Bir, bir bilmiyorum arkadaşlar o kısmı ne koyayım ya. Durun bakayım ne bloğumda. İkisini kullanabilirim. Oldu. Hemen şuradan. Hop şöyle geçelim. Oo, aman çok oldu.
Arkadaşlar kırk bir tane fazla çit yaptım. O zaman bunları evin yapısında kullanırım. Hemen koyalım. Dur bu değil bu. Aha. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yani şu, şu tarafta ve şu, arkadaşlar sağ, sağ üstteki kartlardan da da, da kardeşlik craft serimize, mobile'ımıza, Brawl Stars daha yok ama gelecek inşallah. Bu Brawl Stars'ımıza ve aynı zamanda bunun bir önceki iki bölümüne de bakabilirsiniz. Onlar da gerçekten çok güzel videolar oldu. Belirtiyorum şimdi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi harika bir çit oldu ama bizim ışıklandırmamız yok. O yüzden ışıklandırmayı da yapalım hemen şöyle birazcık ya, bir beş tane yetecektir. Arkadaşlar videoyu kapatmadan önce bunları yapmak istiyorum. yirmi tane arkadaşlar, hemen şöyle ışıklandırmamızı yapabiliriz. Bu da arkadaşlar çok fazla derecede yeter. Hop şöyle aydınlattık arkadaşlar harika bir şekilde. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sağ kartlardan diğer videolara da ulaşabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.